Hakikatlere bunların yüreği de kulağı da kapalıdır. Bu problem ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kimilerinin zihinlerine rapt ettiği, kendilerine yol bulabilme adına, siyasette, siyaset kulvarında yürüyebilme adına Kürdü payanda etme hareketi. Kürt benim ya ben yani Kürt adına birinin konuştuğunu duyduğum zaman zıvanadan çıkıyorum arkadaşlar. Kimsiniz siz ya? Ben onların oylarıyla seçilmiş buraya gelmişim. Onların temsilcisi benim. Ben bir şey söylüyorum değerli bakanım. Bunlar ne dersek diyelim elbette kalpler mühürlü olduğumu anlamazlar. Ya sadece ve sadece Erol Hocam AK Parti'nin müşahidi olduğu için ağaca bağladılar, katlettiler garibimi. Bir bakkal, köyde bir bakkal. Bakın ben Erzurum'dan örnek vereyim. Bir yıl önce Savcı Küçük diye bir belediye meclis üyemiz. Turnagöl diye köyümüz var Karayazı'da. Oranın muhtarı. Bir büyük vatansever. Kürt, esaslı bir Kürt. Adamı altmış küsür yaşında katlettiler. Bir yıl önce. Bu mudur Kürt adına hareket etmek? Kürt fazla değil, bir, bir buçuk ay önce, bir buçuk ay olmadı. Hakkari'de yol yapan Kürt işçiler katledildi. Zırnık sesleri çıkmadı. Bu mudur Kürt adına hareket etmek? Kürt'e eğitim vermek, Kürt çocuklarını eğitme adına giden öğretmen katlediliyor. Asla ve kata bir kınama yok. Buna biz isyan etmeyip kim etsin ya?